Merhaba. Merhaba, ben zombi. Seni ısıracağım. Ama bu, bu basılıyken daha güzel bu. Heh. Bak. Bunu bas. Ve bunu bas. Yeah. Neyse lan, bugün kovana gideceğiz. Ve bu arada bu aralar giriş yapmıyorum. Oy, çok güzel durdum yalnız. Ben ben de. Şunu da çıkar. Bugün kovana gidiyoruz, evet. Nasıl lan, iki tane bir şey var? <gasps> İki tane şey varmış. İki tane şey. Evet şey. <laughs> Ben bir daha gülmeyeyim ya. Harbi diyorum ha, ben bir daha gülmeyeyim en iyisi. What the hell bro? What the hell bro? <laughs> Bir dakika. İkinci de acaba burada bir yerde mi? Bazı insanlar burayı çok araştırmıyor çünkü direkt ağaçların üstüne zıplaya zıplaya gidiyor. Buralarda falan mı lan? Geliyor mu? Utanmaz ya, bir de geliyor. Kulağım sağır oldu. Kulağım gitti ama. O çenenizi kesin. Tam teker teker teker. Am kıyma lan, Saitama çıktı. Annesi yok. Ananı s- Arkadaşlar kovana girerseniz birinci şey burada vardı. Tabi yirmi iki çıkarsa. Bilmiyorum. Ama ee, ben, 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 ben abi ben can arıyorum. Burada can var mı? Cacık ki. Burada cacık var mı? Aynen var kanka. O sırada oyunun yapımcısı. Aynen var kanka.
Hatta yan- yanında patates de var. Oo yeriz yeriz. Gel lan gel. Doktor kendine ne bakıyor ama. Ben sizden öğrenmek istiyorum şu an o ikinci. Arabik, Arabik, İtalik. Gel. Can, can. Çekil. Manifest, manifest, manifest. Havada güneş sağlıyorum. Aa. Ee, ben buraya kolay mı demiştim? Ama tabii kolay buraya. Bir ara bir YouTuber izlerken ben buraya kolay demiştim. Oğlum bunlar niye bana zarar veriyor? Hiç altınlardan falan. Hayır! Hayır! Manifest, manifest, manifest. Ha, yine buradayız, okey. Şuraya gitmem yok mu? Oha! Telefondaki oyunlar gereği ölüm gidiyor. <laughs> Ölüm, ölüm de artık şey oldu. Evet, ölüm de artık bir... Hadi görüşürüz. <laughs> Buraya ben ilk defa gittim bu arada. Çok zor. elli bin kez öldüm. elli binin biraz sıfırdan herhalde beşten fazladır ya. Bunlar niye bana hasar veriyor? Bu bir. İki, bunun yapım aşaması çok saçma. Word çekeceğim artık. Yeter. Bu makine ama ağır bir. Ak. Ak. Tamam mı? Sansür, ne, sansür bile attım kendim ya. Ama su ya, su su. Su.
Süs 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 süs. Aa! Ama yani aa! Ya. Yeter yol. elli bin dört yüz, beş bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyon kere oldu ya. Ben işte. Ama ne yapabilirim? <laughs> Ee, ben niye böyle gittim? Anne. Ya, ben bu kadar da noob olamam. Ama nasıl ölebiliyor ya? Ölmek istiyorum ben. Bakın şuraya çıkıp şöyle atlarsanız. Burayı bilerek, bilerek yapmışlar. Heh. Daha başka yok. Hem buradan da kavanozlar geliyor. Arı git, arı git, git mor bal. Heh, yılanın buraya geldik. Çok zordu ya. Gel lan. Hmm. Ben bu kaplumbağayı takacağım ya. <laughs> Kaplumbağa oldu arkadaşlar. Buna ne yapmamız gerek? Hmm. Göbek saldırısı mı yapmam? Acaba şuna göbek saldırısı.
Holy, bu ne?
Hmm. Ne yapmam gerek lan acaba tırtıla? Arkadaşlar ne yapmam gerek bu tırtıla? Bu kadar geldik ya. Bir selam bile vermiyorum. Ha. Ha. Anladım ben bunun olayı arkadaş. Kaplumbağayı olarak gidiyoruz. Ben o hayalet şeyini çok istiyorum ya. Ve ben de vurdum, o da vurdu. Hem. Hayır hayır hayır. Gelme lan. İt oğlum. Kral seni ben öldürmek istiyorum. Sesim değişti lan sakızdan dolayı. Ama bu yavşaklık. Doblo sağ ön far camı. Şurada dur dur can, can doldurmam lazım benim. Heh. Bunu deyince geberiyoruz ama ya. Ağzını payını vermek istiyorum sana. Benim yine bir canım kaldı ve şu an ben buna vuramam. Öyle bir göt yok yani bende. Ver şu canı. Buraya geldiği vuracağım. Ama bu tam bir amcık ya. Ananı avradını bacını karını. Bıktım orada. Aa! Lan nasıl hasar almadım? Tamam, acaba tam zamanında olmadı ya. Abi. Ah be. Daha demin hasar almadım, onu fark ettim mi? Çünkü normalde hasar alıyor karakter.
Hmm. Tamam. Anladım ben olayı. Zıplamadı. Bir an vuracaksın böyle. De. Abi sen gelme bir peşimden. Heh. Şuraya çıkarsak. Bakın buradan. Yes! Tamam. Her geldiğinde buraya. Yalnız bu daha da hızlandı lan. Hadi gel. Hadi gel Pamuk Prenses. Gittikçe kızıyor küçük prenses ya. Aa! Bir dakika, nasıl vurulmaz ya? Abi ben anlamadım. Amına siktimin evladı. Arkadaşlar ben anlamadım bunu. Vallahi diyorum anlamadım. Ya bunu altı canla bitireceksin. Canım bitti. Yok, canım yok, canım yok. Canım yok. Bu fırıldak Ayşe'ye dönüyor sonra. O kimse artık, Allah Allah, tanımıyorum bunu. Fırıldak Ayşe'yi tanımam ben. Ben buradan vuramayız, yok. Daha yeni anladım ya. Ben niye bununla uğraşıyorum bir? Bununla uğraşınca ne oluyor ki, Allah Allah. Hani bunu gebertince ne oluyor ki? Şuradan giderim diyeceğim. Gidemezmişim. Buraya yüksek sayılır dedim. Babaannesinin gülü. Ama bu beş canlı. Kediden bile az yani. dokuz canlı mısın oğlum sen, tövbe. <laughs> Sen olmadın.
Kaldım. Haha. Ama ben burada kili, killemeyi düşünüyorum. Ya hayır. Deli dana oldu değil mi? Aynen. Bunun için altı can lazım bize. altı, altı, altmış altı. Of ya. dört kere ölüyor bu. dört can yani. Ve eşşoğlu otuz otuz bir diyerek ölecektim. Tamam, buradan vuracağız demek ki. Şuraya gelince vuracağım. Kafasına atlamam yeterli mi acaba? Düştüm. Zamanlama sıçayım Mustafa. Zamanlama sıçayım Mustafa. Yalnız kaplumbağa da güzel durmadı yani. Ya şöyle geleceğim. Uzun sürüyor ya. Ha, tamam. Zamanlama Mustafa ağzına sıçayım Mustafa. Mustafa ağzına sıçayım Mustafa. Mustafa zamanlamanı sıçayım Mustafa. Heh. Bravo Mustafa. İki canın kaldı. Sen ne kadar bir gerizekalı çocuksun ya. Çirkin sen bu videoyu geç. Kim sana çirkin dedi? Oh. Yemin ediyorum rahatlık var şu an içimde. Çünkü elli bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyon. dokuz bin dokuz yüz doksan bin yok dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyonuncu deneyişimde. Bu göt oldu göt. Canı acıdıkça ama canı acıdıkça bir sikim varmış gibi hızlanıyor. Şuraya mı çıkacağım? Aynen lan. Ama amık evladı. Ben bu solucanı yenmem bu arada. Burada da, burada da tamam mı? Burada da video biter kanka. Burada da video biter ya. Burada da video biter ya.